Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Son dönemde özellikle ulusal kanallarda izlediğimiz haberlerde kan stoklarımızın bittiği, özellikle bazı ameliyatların geriye sarkıtıldığı ile ilgili birçok haber Türkiye kamuoyuna yansıdı. Bizler Kızılay'ımızın her ne kadar şu geçen birkaç aylık dönemde birçok gerçekleri öğrensek de Kızılay yönetiminin bu ülkede afet durumunda çadır sattığına şahit olsak, kan sattığına şahit olsak da bin sekiz yüz altmış sekiz yılında kurulan Türk Kızılay'ının Türk milletinin zor günlerinde, afet günlerinde mutlaka yanında olması gerektiğine inanıyoruz. Kızılay bu ülkenin zor zamanlarında bugüne kadar tutunacağı dal olmuştur. Bu manada da e, Sayın Milletvekilimiz, Sayın İlçe Başkanımızla beraber bizler de bu kampanyayı, Kızılay'a kan bağışı kampanyayı başlatmanın toplumsal bir sorumluluk olduğuna inanıyoruz. Bu manada da katılan tüm arkadaşlarımızla beraber bu süreçten sonra Kızılay'ımıza kan bağışının hızla tüm ülkemizin kan ihtiyacını karşılayacak şekilde yapılmasını istiyoruz. Tüm siyasilerden de, hatta başta Cumhurbaşkanımızdan da bu kampanyaya destek olunmasını istiyoruz. Bunun siyaseti yok. Bu ülke bizim, bu kurumlar bizim. İnşallah bundan sonraki süreçte yine Türk milletinin kalbinde var olan Kızılay eski haline gelir. Geleceğine de inanıyorum. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum.
Kuruluşu Osmanlı tarihine e, dayanan Kızılay'ımızın siyasi malzeme olarak e, kullanılmasına ben de son derece karşıyım. Bugün e, ne kadar ihtiyaç varsa birlikte bir kampanya başlattık. E, Sayın Muhammed'le bir, Muhammed Bey'le birlikte, e, yönetimimizle birlikte e, ben de burada vatandaşlık görevimi yapmak için bulunuyorum.
Şöyle ki sadece Kızılay Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde değil, dünyaya da hizmet veren bir e, sivil bir örgüttür. Bugün ne kadar kötü yönetilse de inşallah bu kötü yönetim en kısa dönemde bitecek. E, bundan sonraki dönemde ise gerçek hizmetlerine, e, iyi yöneticilerine ulaşacağına inanıyorum. E, Kızılay'ın e, gerçek görevi Türk milletine ve e, dünya insanlığına hizmet etmektir. Bunu yapacağına da inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum.